17. lema 9. notada geçen nev-i beşerde nübüvvet, beşerdeki hayır ve kemalatın fezlekesi ve esasıdır vecizesini nasıl anlayabiliriz?
Evet. Şimdi bu ifade aslında yani Allah şu insanı, şu insanlık dediğimiz alemi niye yaratmıştır? Adeta onlardan beklentisi nedir? Nasıl olmaları gerekir ki Allah onlardan razı ve memnun olsun? Razı olmamasını sağlayan ya da o duruma insanlığı getiren hangi hallerdir? Bunların hepsini kimden öğreniyoruz? İşte peygamberden öğreniyoruz. Bak, nevi beşerde nübüvvet, beşerdeki hayır ve kemalatın fezlekesi. Ne kadar hayır varsa, ne kadar mükemmellik, kemalat varsa onların hepsinin özeti peygamberlerde ve esasıdır. Dolayısıyla her bir peygamber insanlara hem manevi alemde hem maddi alemde de bize güzellikler getirmiş. Mesela bu cümlenin devamında şöyle bir ifade geçiyor. Madem şu alemde parlak bir hüsün, geniş ve yüksek bir hayır, zahir bir hak, faik bir kemal görünüyor bu alemde. Bilbeda hak ve hakikat nübüvvet içindedir ve nebiler elindedir. Dalalet, şer ve hasaret onun muhalifindedir diyor Üstadımız. Şimdi peygamberliğe kim savaş açmışsa bütün dalaletler, şerler, çirkinlikler, zulümler orada toplanıyor. Mesela Ebu Cehil'e bak. Hiçbir kaide tanımıyor ki. Şu anda ateistlere bak. Kaide kuralı yok ki. Adam bir petrol damlası için yüz binlerce insan rahat bir şekilde öldürebiliyor, tehcir edebiliyor, sıkıntı verebiliyor, ağlatabiliyor, sakat bırakabiliyor. Ondan sonra gazlarla zehirleyebiliyor. Çünkü onun bir hayır namına, kemalat namına tanıyacağı bir otorite yok yani. Değil mi? Hesap vereceği bir güne inancı yok yani. Ama peygamberler bize neyi getiriyor? Hesap var diyor. Ondan sonra azap var diyor. Ondan sonra bu işin neticesinde mükafat var diyor mesela. Dolayısıyla onların etrafında toplananlar hayırın, kemalatın, güzelliğin, insanlığın, meleklere yakışan hal ve hareketlerin, ahlakın, faziletin örneklerini artık orada görmeye başlıyoruz. Mesela diyelim ki Hazreti Ali Efendimiz bir kafirle dövüşüyor. Normalde savaşta öldürürsün. Tam öldüreceği vakte yüzüne tükürüyor. Bunlar işte nübüvvetten gelen şeyler. Eğer Hazreti Ali yerinde peygambere inanmayan birisi olsaydı, haksız olsa bile rahat bir şekilde öldürecekken bu haklı olduğu halde bile öldürmüyor. Yüzüne tükürüyor İmam Ali Efendimizin. İmam Ali Efendimiz onu öldürmekten vazgeçiyor.
Niye öldürmedin beni diyor. Beni çabuk kesmen için, seni galeyana getirmek için bunu yaptım. İmam Ali Efendimiz diyor? Ben seni Allah için kesecektim. Yüzüme tükürdün. İhlasım zedelendi. Nefsim karıştı. Bunun için seni kesmekte vazgeçtim. Karşıdaki adam ne diyor? Madem dininiz bu kadar hak ve safidir, öyleyse bu din haktır diyor yani. Ben de bu dine gireceğim diyor mesela. Demek ki bütün güzellikler nerede? Nübüvvetin olduğu yerde. Bütün şerler, çirkinlikler, zulümler nerede? Nübüvvetin muhalifinde olan yerde. Doğru mu? Bununla beraber bu ahlak noktası, fazilet noktası. Bir de üstadımız 20. sözde peygamberlerin mucizelerinin şimdiki medeniyet harikalarına örnek olması meselesini anlattığı yerde orada şeyi anlatıyor. Her bir peygamber manevi ve ahlaki noktada insanlara önder olduğu gibi insanlara maddi noktadan da ne yapmış? Piştar olmuş. Yani önder olmuş. Rehber olmuş mesela. Yusuf Aleyhisselam ne yapmış? Yusuf Aleyhisselam saat yapmış mesela. Bütün saatçiler Yusuf Aleyhisselam kendisine pir kabul ediyor. Nuh Aleyhisselam gemiyi Allah'ın izniyle, ilhamıyla, vahiyle biliyor ve yapıyor. Bütün gemiciler de Nuh Aleyhisselam bu manada ne yapmış? Piştar olarak, yani pir olarak kabul etmiş. Terzilik İdris Aleyhisselam vasıtasıyla bize ulaşmış, gelmiş. İnsanların bu manadaki ihtiyaçlarını da bir peygamberin insanlara gösterdiği yol ile. Demek ki peygamberler hem maddi noktada hem manevi noktada bize ne yapmışlar? Örnek olmuşlardır. Bütün hayır ve kemalat orada. Bununla beraber içtimai hayatı düzenlemek noktasında faizin haram kılınması yine peygamberler vasıtasıyla bize. Peygamberlere karşı olanlar faizi yaymaya çalışırken peygamberlere hakikaten samimi bir şekilde tabi olanlar faizi ne yapıyor? Yasaklıyor. Niye? Çünkü Allah içtimai hayatı bozan bu unsurun, bu zehrin, bu zehri katilin aramızdan çıkmasını istiyor, irade ediyor. Bununla beraber zekatın insanlara dağıtılması noktasında Allah'ın farz olarak bunu kıldığını görüyoruz. Bu da ne demek? İçtimai hayatı sağlamak noktasında Cenab-ı Hak faizi haram kılıyor, zekatı da helal kılıyor ve emrediyor. Köprü yapıyor, hattı muvasala oluyor. Yani birbirlerine insanların, toplumların ulaşmasına vesile oluyor. Fakir ile zengin bu manada birbirlerine yakınlaşmış oluyor. Fakir zengine dua etmeye başlıyor, kindarlık beslemiyor. Zengin fakire üstten bakmıyor, şefkatle ona yardım etmeye ihtiyacı. Nereden geliyor bu? Peygamberlerin, özellikle ahir zaman peygamberinin insanlara getirdiği bu güzel şeylerin insanlar aleminde yayılmasından. Artık insanlık bunlardan güzelliği almış. Aklıyla ve nefsiyle hareket eden insanlar ise, peygamberlere karşı duranlar ise toplumları da perişan eder, kendileri de perişan eder, hayvanları da perişan eder. Hatta bitkileri de, çevreyi de, ortamı da maalesef mahvediyor yani.